Evet, etlerim pişti. Pilavla beraber servis yapıyorum. Her ette deneyebilirsiniz. Tavsiye ederim. Kolay bir tarifle görüşmek üzere. İyi günler. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. İyi günler. Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle et marinesini yapacağız. Bunun için herhangi bir ette de uygulayabilirsiniz. Benim şöyle pirzolalarım var. Onları yapacağım. Bunun için malzemem benim bir kilo, bir kilo civarı benim etlerim. Şöyle göstereyim size. Bu şekil yıkanmış, süzülmüş. Böyle geniş bir tane tepsi alıyorum çünkü kolay karışmaz. Bir su bardağı sütümü koyuyorum. Yarım çay bardağı hakiki zeytinyağımı koyuyorum. Kokusuz, kesinlikle koku yok. İki tane sarımsağımı doğradım, onları koyuyorum. Bir buçuk çay kaşığı kekiğim var. Bir çay kaşığı karabiberim var. Bir buçuk çay kaşığı pul biberim var, acısız olduğu için. Siz bu miktarı arttırabilirsiniz, azaltabilirsiniz. Tuz koymuyorum içine. Tuzu pişirirken koyacağım çünkü tuz sertleştiriyor. Bunu böyle yapıyorum, karıştırıyorum. Ben etlerimi akşamdan dinlendireceğim. Yarın pişireceğim. Onu da yarın çektiğim zaman birleştirip size gösteririm. Bunu yaptığınız zaman inanın ki çok yumuşak oluyor. Normalde et pişmek bilmiyor. Böyle en az iki saat, dört saat bekledim. Ben akşamdan bekleteceğim. Bu şekil.
Ben de kosturdum.
Evet anneciğim.
Ben kosturdum.
Anneciğim o karışmayacak şimdi. Bu şekil hepsini tek tek yapıyorum ben.
Ben
Ee, tamam annem, tamam.
beni yiyeyim.
Bu arada kızım yine geldi her zamanki gibi.
Yiyeyim, yiyeyim.
Böyle yapıp diğer kaseme alıyorum büyük. En son üstüne de kalanını dökeceğim. Bu şekil. Süt hem lezzet katıyor hem de yumuşatıyor.
İyi peki.
Bu şekil hepsini gördüğünüz gibi bir güzel yedirerek. Vaktiniz varsa bir gün önceden hazırlayın, akşam üzeri. Akşamdan sabah.
Nasıl yaparsın?
Anneciğim ama her seferinde aynısını yapıyorsun. Azıcık bekle.
Git biraz.
Kendisi yapacakmış. Tamam annem, bekle. Bak, bekle.
Evet, hepsini sostan geçirdim. Geri kalanını da bu şekilde üzerine döküyorum ben. Artık sabah öğleye kadar bırakacağım ben. Yarın öğle yemeğim hazır. on beş yirmi dakika tutmaz pişmeleri. Bunu da söyleyeyim. Hemen üstüne fişimi çekiyorum. Buzdolabıma kaldırıyorum. Evet. Marinede bir akşam beklettiğim etlerimi aldım gördüğünüz gibi. Şimdi ısıtılmış tavamla koyup kızartacağım. Yağ hiçbir şey koymayacağım çünkü yağ kendisinden, biraz da tuz serpeceğim. Gördüğünüz gibi bu şekil. Evet, tavam benim ısındı. Hemen etlerimi içine koyuyorum. Herhangi bir tavada da yapabilirsiniz. Benimki de döküm tava değil ama bu tarz bir tava. Öyle. Bu şekilde hepsini çok çabuk pişiyor. Yumuşacık. Evet, bu şekil hemen pişiriyorum. Çok çabuk pişiyor. Yanında pilavla servisimi yapabilirim. on dakika on beş dakikaya etlerim pamuk gibi olmuştur. Pişerler. Siz de bu şekilde her, her istediğiniz eti aynı şekilde marine yapabilirsiniz. İyi bir sonuç alacağınızdan eminim. Her zaman evimde yaptığım bir şey. Pişmeli, piştikten sonra da size gösteririm birazdan. Evet, gördüğünüz gibi etlerim pişti. Ben bu şekilde servis yapıyorum. on on beş dakika civarında pişti. Lokum gibi oldular. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım. Başka kolay bir tarifte görüşmek üzere. İyi günler.